bile değil. Normal düz polis memuru. sekiz buçuk milyon liralık Maserati'ye biniyor. Nerede görevli? Dalaman, Muğla Dalaman İlçe Emniyet Müdürlüğü şubesini söyleyeyim mi size? Narkotik. Narkotikte görevli. Resmi görevi bu görünüyor. Peki sekiz buçuk milyon liralık Maserati ile trafikte tartıştığı avukatı darp edip bacağını kıran kişi Muğla İl Emniyet Müdürlüğü'nde görevli, Dalaman'da daha doğrusu görevli polis memuru ismi var. Orta olduğu anlaşılıyor. iki bin on yediden beri narkotik ve kaçakçılık şubelerinde çalışan bu polis memuru kolluk, kolluk görevlisi olmasına rağmen ayrıca sadece araba değil, çok lüks bir villada yaşıyor Dalaman'da. Ve aracın kaydı